Türkiye'de her gün her yirmi genç kızdan otuz sekizi ailesinden Merve'lere gidiyorum diye izin alıp evden çıkıyor. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bugün yine kızı.
Sude!
Efendim baba?
Kızım seni artık Merve'lerden kurtardım. Bak artık yeni Fatma var.
Aa çok güzel bir kız. Gel içeri gel gel.
Geçmiş olsun. Geçmiş.
Oh be şükür. Kurtuldum ya.
Oo bey, keyfin yerinde bakıyorum.
Nasıl keyfim de olmasın ya. Merve'lerden artık kurtulduk. Sude'ye yeni Fatma getirdim.
Sude babam benim Merve olduğumu öğrenirse yakar bizi. Bir şey olmaz, plan işe yaradı. Biliyorsun babam Merve'lerle konuşmama izin vermiyor. Harika bir planım var, orasını bana bırak. Ne planı kanka? Kendimi babana Fatma diye yutturacağım. İyi plan ha, hadi göreyim seni. Ama ne plan kurduk?
Merve'lere izin verme, Merve'ler kötü kötü, Merve'ler zalim zalim, Merve'ler zalim zalim, Merve'ler kötü kötü, Merve'ler.